Tam Tam Usta.
Günaydın Poli. Günaydın Roy. Günaydın. O. Hey. Burası hep böyle miydi? Evet Poli. Ama burası tam bir, iki, üç, dört yola birden bağlanan bir yer. Yani burası kavşak olmalı. Evet Poli, biz de geçerken çok dikkat etmek zorunda kalıyoruz. Diğer yönlerden gelen arabalar bir anda karşımıza çıkabiliyor. Hmm. O halde buranın bir an önce yapılması gerek. Ben Tam Tam Usta'yı çağırıyorum.
İşte geldim Poli. Nereye yapacağız yol? Burası mı?
Evet, tam orası. Buranın akıllı kavşak olması gerekiyor Tam Tam Usta. Hı? Akıllı kavşak mı? Bu ne demek? Kavşağın kendi aklı mı var? Bizim yerimizi o mu düşünüyor? <laughs> Çocuklar, akıllı kavşak burada gördüğünüz gibi herhangi bir trafik lambası tarafından kontrol olmayan yerlerde kavşak içerisindeki dönen araçların geçiş üstünlüğü olduğu bir yol sistemi.
Kesinlikle Poli. Ben hemen buraya bir akıllı kavşak yapayım. İlk önce uyarı levhalarını koymamız lazım. Dubalarımızı koyalım ki yol yapım çalışması sırasında buradan araçlarımız geçmesin. Asfaltımız hazır. Şimdi yola göre keselim. Yol çizgilerini de koyalım. Evet. Bu asfalt henüz tamamıyla düz değil. O yüzden silindir çağıracağız. Silindir. İşte kavşağımız hazır. Hemen şuraya bir tane döner kavşak uyarısı hazır. Hoşçakalın.
Harika. Bundan sonra bu kavşaktan geçenler kontrollü bir şekilde geçecekler. <laughs> Kesinlikle.
Tam Tam Usta.
Günaydın. Günaydın. Oo, Amber kalkıp gitmiş bile. Madem ki bugün izin günümüz, ilerideki yolda yarış yapmaya ne dersin? Olur. Hadi. Geliyorum. İşte geldik Roy. Tamam. E, yarışa nereden başlayacağız? Ha, şu taraftan. <laughs> Bir, iki, üç. Hop. Hey. Bak Roy, bu tarafta çalışma varmış. O zaman diğer taraftan gitmeliyiz. Ha? Tamam, ben gittim bile. Olmuyor. Burası çok zor.
Bu taş ocağından taş çıkarmak çok zorladı bizi. Kayalar çok sert.
Ben geldim.
Hoş geldin Dampu. Trafik işaretlerini koydun değil mi?
Koydum koydum.
Peki taş ocağının öbür tarafına da koydun mu? Her iki yöne de yani.
Ee, bu tarafa da mı koymak gerekiyordu?
E tabii oradan da başkaları gelir. Fark etmezse üzerine taşlar düşebilir.
Aa, aa. <laughs> Bak Poli, ben geçtim işte. <laughs> Geçtim seni. Nasıl da geçtim, nasıl da geçtim. <laughs> Nasıl da geçtim seni. <laughs> Au! Au! Ah! Oh, sonunda burayı da açtım. Au! Ah! Poli, yardım et. Tepeme kayalar düşüyor. Ha? Roy, olamaz. Ee, iyi misin? Sence? Ee, tamam tamam. Ee, ben, ben yardım çağıracağım. Dayan. Au. Hey, burası ıssız bölge. Kim gelecek ki bu sanki?
Öyle deme. Mutlaka koymak zorundayız. Hadi.
Hmm, tamam.
Roy, iyi misin?
Hayır, değilim Tam Tam Usta. Ona nasıl yardımcı olabileceğiz?
Kayalar çok büyük ve ağır görünüyor. Onları benim kaldırmam imkansız. Bize bir iş makinesi gerek.
İş makinesini nereden bulacağız? Ah, ah, ama burası çok ıssız bir yer. İş makinesi gelmez ki.
Nereden bulabiliriz?
Gelirken yol işaretleri vardı çalışma yapıldığına dair. Acaba orada bir yol çalışması vardı sanırım ya. Aa, biz bir dağın eteğindeyiz. Burada bir taş ocağı olabilir. Ben bir gidip bakayım şurada iş makinesi varsa alıp geleyim.
Tamam.
Hadi hadi acele et. Bir an önce levhaları koyalım.
Tamam.
Durun. Nereden geliyorsunuz?
Ee, taş ocağından.
Taş ocağından mı? Ha, demek doğru tahmin etmişim. Biraz ileride bir kaza oldu. Bir aracın üstüne taşlar yuvarlandı. Çok acil iş makinesine ihtiyacımız var. Ben sana demiştim bak. Geç kaldık işte. Aa, Dampu, hadi git dozeri çağır o zaman.
Anlaşıldı.
Merak etmeyin. Şimdi dozer gelir, kayaları çıkarır, aracı kurtarır. Merak etme Roy. Şimdi dozer geliyor. Kurtaracak. Hah, işte geliyor bile.
Oh be, üstündeki o koca kaya kalktı. Roy, gidebilecek gibi misin? Bir yerine bir şey oldu mu? Hı, bir kontrol edeyim. Hı? Ha, iyiyim iyiyim. Bir sorun yok. Harika.
Sanırım bu kaza bizim yüzümüzden oldu. Dampu yolun bu tarafına işaretleri koymayı unutmuş. Siz bu hatayı nasıl yaptınız? Yolun her iki tarafına da uyarı levhalarını koymanız gerekiyordu. Neyse ki Roy çok güçlü bir itfaiye aracı, fazla hasar almadı ama başka bir araç olsaydı çok daha kötü şeyler olabilirdi. Bundan sonra daha dikkatli olun. Çocuklar, siz de her ne yaparsanız yapın mutlaka çok dikkatli olun ve gerekli tedbirleri mutlaka alın. Hoşça kalın.
Çok haklısın Tam Tam Usta. Hı hı.
Tam Tam Usta.
Nerede kaldı bu okul otobüsü? Merak etmeyin çocuklar. Yolda gelmek üzeredir. Hı? İşte geliyor.
Günaydın taşıyıcı. Günaydın okul otobüsü. Hadi binin bakalım çocuklar.
Ay,
<laughs> İlk ben bineceğim. <laughs> Tamamdır.
O halde kapı kapanıyor.
İyi yolculuklar okul otobüsü.
Teşekkürler. La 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 la. İşte okula geldik çocuklar. Dikkatli bir şekilde inin, tamam mı?
Tamam. Hadi, neden inmiyoruz?
Ee, çocuklar bir sorun var.
<gasps> Ders başladı. Eyvah, ne yapacağız?
Tamam çocuklar, tamam, sakin olun.
Tam Tam Usta.
Alo, ben okul otobüsü.
Buyurun.
Okulun önünde kaldık. Kapılar açılmıyor.
Hay Allah. Tamam, tamam. Elimde bir iş vardı, hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Bekliyoruz.
Kapılar açılmıyor dediğine göre yağ pompasını alayım. Tornavida, çekiç, pense. Sanırım bu kadar yeterli. Hemen gitmeliyim.
Of, derse geç kaldık. Evet.
Geldim, geldim.
Oh, Tam Tam Usta. Tam zamanında geldin. Kapı, kapı açılmıyor. Öğrenciler inemiyor.
Hemen, hemen bakıyorum. Ne olmuş olabilir? İlk önce sıkışmış mı onu kontrol ederim. Çekiç yardımıyla. İlk önce şurada manuel açılma mekanizması var. Ona bakalım açılıyor mu? Şimdi heh, açabiliriz. Çocuklar inebilirsiniz. Ben tutuyorum.
Tamam. Hadi hadi, okula geç kaldık. Evet.
Ne olmuş Tam Tam Usta, neden açılmıyor bu kapı?
Mekanizma paslanmış. Başka hiçbir şey yok. Yağlayınca düzelecek, hiç merak etme. Yağ pompası buradaydı. Şimdi bakalım. Bak, oldu. Hiç ses çıkmıyor.
Harika. Bir de kendim açıp kapatayım. Ha, süper. Tamamdır. Ellerine sağlık Tam Tam Usta.
Rutin bakımlarını yaptırmayı unutma okul otobüsü. Yoksa böyle ufak tefek problemler yaşayabiliyorsun.
Haklısın, haklısın. Yüz bin bakımım da yaklaşıyordu. Ben bir gideyim servise uğrayayım. Teşekkürler.
Ne demek? Dikkat et. Hoşça kalın.